Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda bilgisayarımızın özelliklerini tüm detaylarıyla öğrenme işlemini sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Bu arada bu adımları Windows on bir bilgisayarımda paylaşıyorum. Fakat sizlerin Windows on ya da yedi, fakat paylaşacağım bu adımlar Windows onda da geçerli. Yani Windows on bilgisayarınızda da aynı işlemleri yaparak sonuca varabilirsiniz. Başlata tıkladık. Ayarlara giriş yaptık. Açılan pencerede solda sistem seçili, sayfayı aşağı indiriyorum ve hakkındaya giriş yapıyorum. Açılan sayfada cihaz özellikleri kısmında bizim işlemcimizi, RAM'imizi, daha sonrasında sistem türümüzü ve işlemcimizin kaç bit olduğunu bizlerle paylaşıyor arkadaşlar. İşlemcimiz Ryzen beş bin beş yüz X dört çekirdekmiş. RAM'imiz de sekiz gigabaytmış. Daha sonrasında sistemimiz altmış dört bit işletim sistemiymiş ve zaten işlemcimiz de altmış dört tabanlı işlemciymiş. Burada işlemci ve RAM'inizi öğrenebiliyorsunuz. Daha sonrasında dediğim gibi işletim sisteminizin kaç bit olduğunu öğrenebiliyorsunuz. Aşağıda Windows özellikleri diyor. Windows on bir Pro yüklüymüş. Bu Windows on bir Pro bilgisayarın herhangi bir donanımı olmasa da onun da bilgisini buradan görmüş oluyorsunuz. Fakat burada bilgisayarımızın hard diskinin kapasitesi ve ekran kartımızın modelini, cinsini, gigabaytını göremiyoruz. O yüzden burası tamamen yeterli olmuyor. Çıkış yapalım. Tekrar başlata giriş yapıp arama kısmına DiskDiag yazalım. Görmüş olduğunuz gibi bir kez tıklayalım. Tekrar karşımıza bir pencere çıktı. Bu pencerede yine aynı şekilde işlemcimiz, RAM'imiz, DirectX sürümümüz bu sefer burada belirtiliyor. Daha sonrasında sol üstte ekran kısmında bilgisayarımızda bulunan ekran kartının modeli ve kaç gigabayt olduğu bizlerle paylaşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi ekran kartımın modeli altı bin sekiz yüz serisiymiş. Ekran kartımın belleği bir gigabaytmış. Paylaşılan bellek dört, toplam beş gigabayt diyor. Fakat bizler bilgisayarımızı satarken ya da birisi sorduğunda beş gigabayt ekran kartımız var diye bir terim olmuyor arkadaşlar. Bizim ekran kartımız bir gigabayt fakat RAM biraz belleğini paylaştığı için beş gigabayta çıkıyor. Fakat dediğim gibi harici olarak ekran kartımız bir gigabayt. Daha sonrasında burada eğer laptop kullanıyorsanız ekran kısmının dışında yukarıdaki sekmelerde oluşturucu sekmesi olabilir. Laptoplarda iki tane ekran kartı olabiliyor. Birincisi işlemcinin, diğeri ise harici ekran kartı oluyor. Orada oluşturucu sekmesine tıklamanız gerekiyor. Oluşturucu sekmesinde laptopunuzdaki, dizüstü bilgisayarınızdaki harici ekran kartı bilgilerini öğrenebilirsiniz. Sistem, ekran ve oluşturucudan bahsettik. Burada az önceki yerden biraz daha detaylı bilgisayarınızın özelliklerini öğrenebiliyorsunuz. Fakat burada da aynı şekilde bilgisayarımızın hard diski hakkında bilgi sahibi edinemiyoruz.
Bunun için alttaki dosya gezginine bir kez tıklayacağız. Solda bu bilgisayara giriş yapacağız. Açılan sayfada yerel disk C ve F olmak üzere iki farklı disk gözüküyor. D de gözüküyor. Burada sistem ayrıldı dosyası. Burası kafanızı karıştırabilir. Tam olarak doğru sonuç için bu bilgisayara sağ tıklayıp eğer Windows on kullanıyorsanız yönet seçeneği burada çıkacaktır. Windows on bir için diğer seçenekleri göster deyip daha sonrasında yönet demeniz gerekiyor. Bu bilgisayarı yönet dedik. Solda disk yönetimine giriş yapın. Açılan sayfada disk sıfır ve disk bir olmak üzere bilgisayarımızda iki farklı disk olduğunu görüyoruz. Disk bir beş yüz gigabaytmış, disk sıfır ise bir terabayt dokuz yüz otuz bir gigabayt diyor ama bu bir terabayt olarak geçer arkadaşlar. Hiçbir zaman tam bir terabaytsa diskiniz tam bir terabayt olarak yazmaz, küsuratlı yazar. Burada bir terabayt ve beş yüz gigabayt olmak üzere bilgisayarımda iki farklı hard disk bulunuyormuş. Bunların S S D mi normal disk mi olduğunu buradan öğrenemiyoruz. Onun için farklı harici programlar kurmamız gerekiyor. Fakat benim beş yüz gigabaytlık S S D diskim mevcut. Burada dediğim gibi bilgisayarınızda kaç adet disk olduğunu ve kaç gigabayt olduğunu buradan öğrenebiliyorsunuz. Hard diski öğrendik. Daha sonrasında yukarıdaki aygıt yöneticisi kısmında işlemcilere tıklayın. Burada işlemcinizin kaç çekirdek olduğunu, burada kaç tane varsa kaç çekirdek olduğunu öğrenebilirsiniz. Daha sonrasında yukarıda görüntü bağdaştırıcıları kısmında yine aynı şekilde ekran kartınızın modelini burada da görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar bilgisayarımızın işlemcisini, RAM'ini, hard diskini ve ekran kartını öğrendik. Bunlar bilgisayarımızın temel donanımları ve bilgisayar özelliklerini bir yerde paylaşmak istediğimizde ya da birisi sorduğunda bunları söylememiz yeterli olacaktır. Son olarak videonun başında söylediğim gibi bir program sayesinde RAM'inizin kaç megahertz'de çalıştığını ve buradaki görmüş olduğunuz donanımların tüm detaylarını o program ile öğrenebilirsiniz. Programı indirmek için kullandığımız tarayıcımızı açıyoruz ve arama kısmına C P U Z yazıyoruz. Çıkan ilk site C P U I D nokta com adresine giriş yapacağız. Açılan sayfada solda Setup English seçeneğine bir kez tıklıyoruz. Bizim için indirme hazırmış. Şimdi indir butonuna bastık. Sol altta bir setup dosyası indirildi. Bir kez tıkladım, kabul et, ileri dedim, tekrar ileri diyorum ve son olarak yükle butonuna basıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi uygulamamız indirildi, masa üstüne geldi. Çift tıklayarak programı açıyorum. Programımız açıldı. İlk olarak işlemcimiz hakkında bizlere detaylı bilgi veriliyor. Burada soket A M dört soketine sahipmiş işlemcimiz. Daha sonrasında işlemcimiz dört çekirdekmiş fakat sanal çekirdeklerle birlikte sekiz çekirdeğe kadar çıkıyormuş.
Kullandığı voltaj değerleri vesaire, burada çeşitli detaylı bilgiler mevcut. Mainboard kısmına giriş yapıyorum. Burası. Burada ise anakartımızın markasını ve modelini öğrenebiliyoruz. Asus Prime A üç yüz yirmi M K modeliymiş. Memory'e giriş yapıyorum. Burada RAM'imizin D D R kaç olduğunu öğrenebiliyoruz. D D R dörtmüş ve kullandığı, çalıştığı frekans bin altmış dört megahertz'miş. Son olarak ise grafiğe giriş yaptık. Burada da bir gigabayt D D R beş ekran kartımızın modeli ve markasını öğrenebiliyoruz arkadaşlar. C P U Z programında dediğim gibi daha detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.